Hadi biz yandaşız. Koskoca parti sözcüsü Öztürk'e da mı inanmıyorsunuz? Ayaküstü onca yalan söyleyen birini ne kadar idare edebilirsiniz? Öztürk elinden geleni yaptı. Katarlı öğrencilerin üniversitelerimize sınavsız gireceği yalanını söyledi. Gerçek ortaya çıkmasına rağmen ısrarla yalanı tekrar etti Kılıçdaroğlu. Öztürk böyle bir yalanın üstünü örtmek için başka bir yalan söyledi. Sınavda çok zor sorular sorulmuş ki bizim öğrenciler giremesin. Katarlılara yer açılsın. Yani bunun ne menem bir saçmalık olduğunu açıklamaya kalkmak, okurun ya da dinleyenin zekasıyla dalga geçmektir. Anladınız siz onu. Ama nereye kadar? Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Beğeni ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Devam. Kılıçdaroğlu'nun çokça tekrarladığı yalanlardan biriydi. Bu devletin ordunun silah fabrikası satılır mı? Sakarya'daki tank palet fabrikası. Neden satıyorsun? Kime satıyorsun? Katar ordusuna satıyorsun. Bunun yalan olduğunu defaatle anlattık ama Kılıçdaroğlu için fark etmiyor. Gerçeği gözüne de soksan söylediği yalandan geri dönmüyor. Yalan konusunda çok istikrarlı. Şimdi sorsan Lefteri yine kaleciydi der. CHP sözcüsü Öztürk şöyle diyor. Erdoğan tank paleti fabrikasını sattılar diyenler yalan söylüyor dedi. Ne satması? Biz satmaktan hiç bahsetmedik. Öztürk bu sefer Kılıçdaroğlu'nu yalanladı. Aslında yalanı başka bir yalanla örtmeye çalıştı. Biz kaç defa duyduk Kılıçdaroğlu'ndan? Sattınız dedi. Konuşma metni var, haberi var, videosu var. Ne önemi var değil mi? Onlarca yalandan buna mı takıldık şimdi? Ona bakarsanız Sakarya Arifiye Tank Palet Fabrikası'nın değeri 20 milyar dolardır dedi Kılıçdaroğlu. Hem de kaç defa. Yahu Türkiye'de kaç tane 20 milyar dolarlık fabrika vardır diye bir düşünmez mi insan? Bir de sürekli ben devlette 27 yıl çalıştım, bütçe bilirim, tasarruf bilirim, para yönetiminden anlarım ve dahi ben hesap uzmanıyım diyen de bu. Yönettiği SSK'yı tarihindeki en büyük zararla batıran da bu. Çok klişe oldu ama o yalanda ısrarcı olduğu için ben de ısrarla soruyorum. Hiç böyle birine memleket teslim edilir mi? Bırakın ülkeyi, herhangi bir şeyi yönetebileceğine aklınız kesiyor mu? Deniz Baykal'ı tekerlekli sandalyede milletvekili yeminini yapmaya çalıştığı haliyle hatırlıyorum. Çok üzücü bir görüntüydü. 2010'da FETÖ'nün kaset darbesiyle görevinden istifa etmek zorunda kalmış ve sonrasında da kameralara küsmüştü. Çok geçmeden hastalanarak uzun süre yurt dışında tedavi gördü. Tekerlekli sandalyedeki o görüntüleri acı biçimde hafızalarımıza kazındı. Ve maalesef kamuoyu Baykal'ı o görüntüsüyle hatırlıyor.
Deniz Baykal'ın yeniden gündem yapıldığını görünce çok şaşırdım. Eski bir sanatçı arkadaşın genel geçer tuhaf saçmalamaları üzerine büyük bir linç kampanyası başlatılmıştı. Baykal'ın neden büyük bir linç kampanyasının hedefi haline getirildiğini doğrusu anlayamadım. İlkin Sedat Peker'in bir takım iddiaları gündeme getirdiğini duydum. Ardından Fatih Altaylı Baykal'ın CHP'den kovulması için bir yazı kaleme aldı. Sonrasında da Zülfü Livaneli 15-20 yıl önceki eski defterleri karıştırarak Baykal'a yönelik ağırlıklı olarak siyasi nitelik taşıyan genel geçer bazı suçlamaları bugüne taşıdı. Bu eleştirileri ve zorlama suçlamaların medyadaki yaygın linç kampanyası için üretildiği bir bakışta anlaşılıyor aslında. Fakat yine de tekerlekli sandalyedeki bir adamdan ne istediklerini ben anlayamadım. Ecevit solcu değilmiş. Baykal sünni bir siyasetçi gibi davranmış. 20 sene önce Erdoğan'ın önünü de o açmış falan filan. Baykal aleyhinde medyada koparılan büyük bir linç kampanyası için sizce de zorlama gerçekler değil mi bunlar? CHP çevreleri ve Ciner medyası bu linç kampanyanın içinde FETÖ'cü çevreler her zamanki gibi linç furyasının başını çekiyor. HDP medyası da keza operasyonun tam göbeğinde. Neler oluyor gerçekten? Deniz Baykal ya da kızı parti içinde bir güç değil. Sadece ismi var. Tekerlekli sandalyede partisinin ısrarıyla üstlendiği meclisteki görevinin sona ereceği günü bekliyor. Nedir peki bu gürültü, kıyamet? Hedefin hasta yatağındaki Deniz Baykal olmadığı açık. Asıl hedefleri 2023'e doğru CHP'de öngörülen dönüşüme potansiyel olarak, yani karşı duran da demeyelim ayak direyen CHP'lileri olmalı. Başka bir açıklaması görünmüyor. Demek ki bu haliyle bile CHP'yi yeterince değişmiş ve Amerikan planlarına hazır görmüyorlar. Varın siz tahmin edin artık CHP'yi nerelere savurmak istediklerini. Bir kısım CHP'liler Deniz Baykal ve kızı CHP'den ihraç edilsin diyor. Neden peki? Gelmiş geçmiş en yaşlı milletvekili ünvanına koşması pahasına listeden çıkarılamayan Deniz Baykal'a karşı bu tepkinin gerçek sebebi ne? Görünüşte Sedat Peker'in attığı bir tweet. Ama bakıyorsunuz Baykal'a kinin asıl sebebi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyaseten önünü açtığına dair kanaat. Erdoğan'ın başbakanlığından, Cumhurbaşkanlığından Baykal'ı sorumlu tutuyorlar. Siirt seçimleri olmasaydı Erdoğan milletvekili olamayacaktı ve bugün de başımızda olmayacaktı. Akılları böyle kesiyor. Bu yüzden de Baykal'a kinliler haliyle. Bir de Zülfü Livaneli'nin söyledikleri var. Fırsat bu fırsat deyip o da içindeki Baykal nefretini kusmuş. Baykal için tipik bir Sünni diyor. Kürtleri, Alevileri, ezilenleri sevmez.
Bunu çok sefer kendisi de söyledi. Basında çıktı diyor. Baykal'ın böyle bir ifadesi olduğunu sanmam. Nitekim aradım, bulamadım. Doğrudan böyle bir şey söylemeyeceği gibi bu anlama gelecek laflar etmeyecek kadar da tecrübeli bir siyasetçi. Zaten siyasi hayatı boyunca en sert sözleri Kemalizm ve laiklik savunu adına dindar kesime karşı söylemiştir. Ama bugün CHP'nin konumlandığı yeni yer açısından Baykal'ın şeytanlaştırılması önemli, öyle anlaşılıyor. Baykal'a karşı yürütülen kampanyanın da arkasında bu var. Tipik Sünni ne demek? Livaneli Baykal için bir de tipik Sünni diyor. Bu sözü bir başkası bir başka dini ya da mezhebi grup hakkında söylese nefret suçu işlediği düşünülürdü. Toplumun önünde aydın diye itibar görenlerin böyle ayrıştırıcı ifadeler kullanmasının hiçbir maliyet üretmemesi ilginç gerçekten. Kimse dini ve etnik kimliğini gizlemek durumunda kalmasın. Alevi de, Sünni de, Kürt de, Laz da görünür şekilde bu farklılıklarıyla bir arada olabilsin. Ama siyaset farklılıkları hizipçiliğe dönüştürecek bir söylem üretmesin. Siyasetçi gibi aydının da bu sorumlulukla konuşması gerekir. Maalesef bizde tam tersi. Baykal zaten tasfiye edilmiş bir isim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Baykal'ın kendisinin de çok iyi bildiği gibi FETÖ tarafından tasfiye edilmiş. Bir ahlaksızlıkla itham edilerek ve ahlaksız bir yöntemle hem de. Üstelik CHP ve Baykal bu işin sorumlularını, yani CHP'ye darbe yapan genel başkanını ahlaksızca kumpas kuranları deşifre etmek yerine korumuşlardı. Benzeri bir operasyona maruz kalan MHP ise sert bir dille bu işlerin arkasında Pensilvanya olduğunu söylemişken Baykal başına gelen olayın akabinde Pensilvanya'ya selam göndermişti. O gün bugündür CHP'deki dönüşüm devam ediyor. İlk kopanlar CHP'nin cemaatin yörüngesine girdi eleştirisini dile getirdiler. CHP'nin HDP ile ittifakı ve milli konularda Türkiye aleyhine tutum alması CHP içinde temel bir rahatsızlık olarak devam etti. Nitekim Muharrem İnce'nin ayrılıp parti kurma hikayesi böyle ve Suriye konusunda hükümetin politikalarının yerinde olduğunu ifade etmiş olmasına rağmen CHP'den ayrılmadı. Kılıçdaroğlu ve ekibi de onu ihraç etmeye hiçbir zaman cesaret edemedi. Hala parti içinde Anadolu dindarlığını önemseyen ve Ermenilere soykırım iddiası, HDP ile ittifak, LGBT propagandası gibi konularda yeni CHP'nin tuttuğu yolu benimsemeyen küçük de olsa bir kesim var. Kendilerine öz CHP'li diyor bunlar. Baykal'a karşı yapılan itibarsızlaştırma ve ihraç kampanyası CHP'deki bu son yerli damarın da tasfiyesi için ve CHP-HDP ittifakına dikensiz bir ortam oluşturmak için. Evet, bir videonun daha sonuna geldik kardeşlerim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeye devam edin.